Şehir Hastanesi, Onkoloji Hastanesi, Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi, Kalp Damar Cerrahi Hastanesi, Genel Hastane, Yüksek Güvenlikli Adli Psikiyatri ve Fizik Tedavi Hastanelerinden oluşuyor. Dolayısıyla bir entegre bir sağlık tesisi. Bütün birimleri hizmet vermeye başladı, devam ediyor ve vatandaşın tercihi gittikçe artıyor. Hasta sayımız gittikçe artıyor. Yatak doluluk oranımız son derece iyi durumda. Ameliyatlarımız, her türlü ameliyatlarımız yapılabiliyor. Çok gelişmiş bir görüntüleme merkezimiz var. Çok gelişmiş bir radyoterapi merkezimiz var. Onkoloji merkezimiz var. Dolayısıyla yoğun bakım merkezimiz var. Dolayısıyla bütün birimlerimiz tam kapasiteye yakın çalışmaya devam ediyor.
Şimdi şehir hastanesi tabii ki sağlam bir zeminde inşa edilmiş bir hastane. Ama buna rağmen 1069 tane deprem izolatörümüz var. Bakanlığımızın zaten planı bu şekilde. Her türlü deprem anında bütün sağlık hizmetlerinin aksatılmadan deprem anında bile bütün ameliyatların, bütün girişimlerin yapılabilmesi yönünde bir hastane dizaynı söz konusu. Bizim hastanemiz de bu şekilde dizayn edilmiş. Her türlü deprem koşullarında hiçbir hastanın tedavisi aksamayacak şekilde sağlık hizmeti vereceğiz. Şimdi depremsellik açısından özellikle yıllara bağlı olarak, inşaat sürecine bağlı olarak depremsellik açısından tetkikleri yapıyoruz. Deprem hazırlık tetkikleri yapıyoruz. Şimdi yeni yapılan Kocaeli Şehir Hastanemiz deprem izolatörlü. Yakında umarım yılbaşına doğru hizmete açacağımız Gölcük Devlet Hastanesi 246 tane deprem izolatörlü, zemini güçlendirilmiş fore kazık sistemi olan bir hastane olacak. O da her türlü deprem koşullarında, biliyorsunuz 99 depreminin merkezi Gölcük'tü ve ona dayanıklı, o koşullarda da ameliyatlarını olacak, hasta tedavisinin yapılabileceği bir şekilde dizayn edildi. İnşallah onu da yakın zamanda hizmete açacağız.